sekiz Aralık'tan Suriye'nin özgürlüğüne kavuşmasından bugüne de beklenen oldu. Gönüllü, güvenli, onurlu, düzenli dönüşler artmaya başladı. Peki son bir ayda bu sayı ne kadar oldu? Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Son bir ayda değerli arkadaşlar elli iki bin altı yüz yirmi iki Suriyeli ülkelerine gönüllü, güvenli, onurlu ve düzenli bir şekilde dönüş yaptılar. Şimdi bununla ilgili biraz detay vermek istiyorum. Bu elli iki bin altı yüz yirmi iki dönen Suriyeli kardeşlerimizin dokuz bin yedi yüz yirmi dokuz aile olduğunu, bu ailelerin de toplamının kırk bir bin dört yüz otuz yedi olduğunu, geriye kalan on bir bin yüz seksen beş Suriyelinin de tek giden kişilerden oluştuğunu ifade etmek istiyoruz.